Hepinize merhaba, Berat Gaming hoş geldiniz. Ben Mafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun zamandan sonra video çekmeye başladım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e-okuluma girdim. Şöyle, tabii siz oradaki şu an resmi görmüyorsunuz. Şöyle yavaştan götüreyim. Ee, bugün e-okulumdayız arkadaşlar. Ee, birinci dönemki notlarımıza notlarıma bakacağız. Birinci dönemde yetmiş yedi ortalamayla teşekkür aldım. Şimdi bakalım, beden yüz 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 girmiş zaten yüz. Din altmış sekiz seksen beş doksan doksan seksen üç. Fen otuz dokuz kırk altı altmış beş altmış altmış beş elli beş girmiş. Şerefsiz. Görsel sanatlar yüz doksan yetmiş seksen altı. Matematik otuz beş yirmi otuz beş. Proje aldım yüz. yetmiş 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 elli yedi. Matematik zar zor kurtardım arkadaşlar zaten. Müzik seksen yetmiş beş doksan doksan seksen üç. Seçmeli bilişim teknolojileri ve yazılım. Yani seçmeli bilişim teknolojileri yetmiş beş yüz yüz doksan bir. Seçme spor ve fiziki etkinlikler. Yani be, seçmeli beden doksan yüz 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 doksan yedi buçuk. Seçmeli temel dini bilgiler yetmiş bir yetmiş altı yetmiş beş seksen yetmiş beş buçuk. Sosyal bilgi yetmiş üç doksan yüz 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 doksan iki. Teknoloji ve tasarım yüz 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 yüz. Türkçe elli altı altmış elli seksen beş altmış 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 bir. Yabancı dil kırk seksen beş seksen doksan beş yüz yüz seksen üç. Teşekkür aldım arkadaşlar birinci dönem. İkinci dönem fen elli iki, ortalama elli iki. Matematik altmış beş. Seçmeli bilişim yüz. Türkçe elli beş. Yabancı dil. Yabancı dilden sınavdan yetmiş aldım. Ders içi katılım yani sözlüğü altmış aldım ama yetmiş girmemiş. Şu an pek iç açıcı değil arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Davranış notları değil. Aldığı belgeler. Aldığı belgeler yedinci sınıfta. birinci dönem teşekkür belgesi. Ee, devamsızlık bilgisine giriyoruz. Şunu altıncı sınıf yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımızdan devam ediyoruz. altıncı sınıf bu. Geçen sene izinli yarım gün. Özürlü devamsızlık toplamı beş. O ne oluyor lan?
sıfır virgül beş gün yazmış. Herhalde bir ders falan, neyse. Özürsüz özürsüz de, özürsüz devamsızlık yarım gün e, buçuk, tam gün yirmi bir. Özürsüz devamsızlık toplamı yirmi bir buçuk. Deva, devamsızlıktan sayılmama sayılmayan süreler geç üç gün, süre toplamı üç gün. Abi geçen sene ne yapmışım lan ben öyle. Şimdi yedinci sınıfa bakıyoruz arkadaşlar. Uf. yedinci sınıfta gördüğünüz gibi bu birinci dönem tabi. Şu an ikinci dönem hiç yok. Bakayım, aynen. Yo, aynen ikinci dönem bir kez var. Birinci dönem üç kez. Bu dönem e, bir kez gördüğünüz gibi. O da ne zaman? Mart'ta değil mi? on yedi Mart. yirmi dört Mart değil miydi? Neyse, ben zaten bunlardan bir şey anlamıyorum. Şimdi e, sınav tarihleri, aldığı belgeler, okuduğu kitaplar, davranış notları. Davranış notları. Sınıf öğretmeni tüm dersler, okul kültürüne uyum üç, öz bakım üç, kendini tanıma üç, iletişim ve sosyal etkileşim üç, ortak değerleme, değerlere uyma üç, çözüm odaklı olma üç, sosyal faaliyetlere katılım üç, takım çalışması ve sorumluluk üç, verimli çalışma üç, çevreye duyarlılık üç. Ana. Bir geliştirmeli, iki iyi, üç çok iyi. O değilmiş. <laughs> Yıl sonu notlarına bakalım. Gördüğünüz gibi bir düşüş var arkadaşlar. dördüncü sınıfta altmış dört, beşinci sınıfta altmış, altıncı sınıfta elli beşe düşmüşüm. Şimdi elli beşten yetmiş yedi. Bu dönem takdir alacak. Yani hedefim bu dönem takdir almaktı ama alamayacağım herhalde. Not bilgisi haftalık ders programı, sınav tarihleri, aldığı belgelere baktık. Ben matematik projesi almadım. Fen sınavı olduk, matematik olduk. Sosyal bilgiler. İki, iki yazılı da girmiş manyak. Müzik. Abi müzik çok kötü geçti ya. Yıl son notları, tip notları, nakil durumu. Şu beyazılı ortalamaları. Bakalım. Siz arkadaşlar bir göz gezdirin isterseniz. Birinci dönem iki. Bu da ikinci dönem iki.
Abi bu ne lan? Pansiyon yemek menüsü ne alaka? Damsı bilgisi. İzin bilgileri. Neyse. Şimdi arkadaşlar fotoğrafımı gördünüz. Lanet olsun. Şu tipe bak abi. Ta ikinci sınıf lan. Bugün de veli toplantımız vardı. Lanet olsun, bu resmi gördüm gene. Bu resmi görmek zorunda mıyım abi? Şimdi not bilgisine bakalım. altıncı sınıf. Geçen sene arkadaşlar siz bir göz gezdirin, okumayacağım. Ya da hemen okuyayım. Geçen sene İmam Hatip'te olduğum için Arapça elli altı, Beden doksan altı, Bilişim altmış, Din, din kültürü altmış dört, Fen bilimleri yetmiş, Görsel sanatlar yüz, Hazreti Muhammed yani Siyer yetmiş iki, Kur'an-ı Kerim altmış, Matematik kırk beş, Müzik yetmiş üç, Seçmeli yabancı dil kırk yedi, Sosyal bilgiler elli, otuz beş, yani kırk altı olmuş sosyal. O da iyiymiş. Temel dini yetmiş, Türkçe yetmiş, yabancı dil kırk yedi. İkinci dönem gördüğünüz gibi kaç tane birim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi altı tane birim varmış. Ben nasıl geçtim? Hala onu anlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.